Evet arkadaşlar, kanalımızın yeni, biz de yeniyiz kanalda, YouTube'da. Rocket League ile ilgili fazla bir video çeken yok. Ticaretiyle ilgili. Steam üzerinden alırsanız ticarete hesaplarınız açık oluyor. Ama Epic üzerinden alırsanız yeni aldığınız için ve ücretsiz aldığınız için ticarete kapalı oluyor. Bunu açmak için en azından bir 35 TL yani 38 TL civarında bir paket almanız gerekiyor. Başlangıç paketi alırsanız daha iyi. En azından 500 kredi size veriyor. Artı araba falan veriyor. Onu almanız daha mantıklı. Onu aldıktan sonra ticaret açılıyor. Epic Game'den üye olanlar, indirenler için. Onun haricinde kimse Rocket League'de ticaret yapamaz Epic Game'den. Geri kalan platformlarda zaten parayla aldığınız için onlar da açık. PlayStation'la, Xbox'la falan bunlarla bildiğim kadarıyla sadece PlayStation'ı biliyorum da Xbox'ı tam olarak bilmiyorum. Steam ve Epic kendi arasında ticaret yapabiliyor ama PlayStation'dan ticaret yapamıyorsunuz. Bugün yeni bir güncelleme geldi. Onunla Rocket Pass itemlerini sanırım ticaret yapabiliyoruz sadece. PlayStation'da onu açtılar. Geri kalan itemleri şey yapamıyorsunuz. Ticaret yapamıyorsunuz. Şimdi bir ticaretim olacak. Eğer arkadaş eklerse. Biraz sonra bir ticaret yapacağım. O yüzden şimdi kaydı durduruyorum. Biraz sonra tekrar devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Sanırım arkadaş davet gönderdi. Bu arkadaşa nasıl ulaştın, nereden ulaştın, bu sana nasıl ulaştı diye sorarsanız ekran resimlerini falan kullandığım uygulamaları falan isterseniz ekleyebilirim. Yorumlarınıza göre ekleme yaparım.
Vazgeçmiş olabilir takastan. Bazen vazgeçiyorlar. Başkasından daha uygun fiyata buluyorlar. Onu alabiliyorlar. Piyasayı düşürenler var. Çok uyguna verenler var. Milleti dolandırıp bedavaya alıp da neye satarsam kârdır diyenler var. Biz bu arkadaşa 320 krediye anlaştık. Evet. Anlaştığımız gibi teslim edildi. Bizden bu kadar. Bugün yeni gelen güncellemeyi de biliyorsunuz, bu etkinlik geldi. Bunları maç oynayarak ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Tekerlek, XP, bu başlık, o resim mi bilmiyorum bunun ne olduğunu. Ha, bu şeymiş, araba kaplaması. Octane. Bütün arabalar oluyor mu bilmiyorum da. Octane'miş. Bu da Epic Game için herhalde yine resim getirdiler. Profil resmi. Bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki ticaretlerde tekrar bütün videoları çekmeye çalışacağım. Görüşmek üzere.